Çok kıymetli dostlarımız, çok kıymetli Bursalılarımız, çok kıymetli Türkiye'm. Neredeyiz? Alpe'de, Maraş'ımız, Türkiye'mizin en büyük dondurma sektöründeyiz. Bu dondurma sektöründe Maraş'ı temsil eden tek isim. Bu isim burada nerede? Las Vegas'ta karşımıza çıktı. Ne yapmamız lazım? Geldik, hem dondurmamızı yedik, hem tatlımızı yedik, hem de bizi güzel ağırladılar.
Ben şimdi getirdiğim fişleri alayım mı?
Bu vesileyle Alpe'de Maraş dondurmasını tebrik ediyorum.
Yoksa onlar kalsın masraf Sana vereyim. Şu an arabada. Onu unuttum yine ben gelirken.
Buradan Maraş'taki Sami arkadaşıma sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Sami Bey, Maraş derler adına, dondurmasını yiyen doymaz tadına.
Allah razı olsun.
Pek de yamandır dondurması, elinden düşmez kepçesi. Kimi yer kimi bakar, işte buyurun kıyamet bundan kopar. Ha. Yeter mi? <laughs>